Herkese merhaba, hoş geldiniz. Hedef Portföy YouTube kanalındasınız. Abone olmayı unutmayın. Hoş geldiniz Zafer Bey.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, bugün e, altını konuşacağız elbette bol bol Zafer Ergezen'le birlikte. Uzun zamandır altın yayını yapmıyorduk ama altın tahminleri aştı, rekor üstüne rekor kırıyor. E, raporlarda, güncel raporlarda da aslında bu fiyat seviyeleri neredeyse yıl sonu tahminlerine yakın e, düşünülüyordu. Daha böyle işte üç bin iki yüzler vesaire e, zikrediliyordu ama daha henüz Nisan'ın başı ve biz üç bin yüzlerin üzerindeyiz. Ne olacak? E, almayanlar ne yapacak? Biraz bunları konuşacağız. Şimdi öncelikle tabii belirsizlikler çok yüksek dedik ama altın e, nelerden e, nemalanıyor, nereden fiyatlanıyor? Biraz bunu konuşalım. Ne dersiniz?
Tabii ki. E, olmazsa şöyle kısa bir e, özetini yapayım. Etkilendiği ana değişkenler, yani bu trendin, altının bu yükselen trendinin trendine neden olan e, parametreleri konuşalım. Bir tanesi bir kere merkez bankalarının faiz indirimi. Yani e, Fed'in faiz indirimi ertelendi ama hala genel olarak küresel merkez bankaları faiz indirimlerine devam ediyor. Fed'in de <clears throat> faiz indirimi yapacağına yönelik beklentiler var halen azalsa bile. Bu da doğal olarak e, dolar endeksinde gevşeme ve e, ons altının e, yükseleceği beklentisini getiriyor. Bunun haricinde jeopolitik riskler var. Jeopolitik riskler hala devam ediyor. Trump'ın başkanlığa gelmesiyle acaba e, bu jeopolitik riskler azalacak mı e, endişeleri vardı. Hatta ons altın da o zaman sert satış yemişti bu, bu noktada ki bunun ana parametrelerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Ama orada da jeopolitik riskler devam ediyor ve e, burada da e, parametrede bir değişim görmüyoruz. Bu da ons altını olumlu etkiliyor. Diğer bir neden Trump'ın e, başkanlığa gelmesiyle birlikte piyasalarda ki özellikle uygulayacağını söylediği ekonomi ve ekonomik ve siyasi politikaların enflasyonu daha yüksek seviyede gerçekleşmesine neden olacağı, bunun da faiz indirimlerinin gecikeceği, ekonomilerdeki toparlanmanın gecikeceği ve her şeyden önemlisi e, faiz oranları bir, bir miktar daha yukarıda dengelenebileceğine yönelik endişeler vardı. E, bu da e, ons altını yukarı tetikleyen nitelikteydi ve ticaret savaşlarına başlıyor olması ve başlatması aslında güvenli liman arayışına neden oldu. Piyasada bir anda güvenli limanlara doğru bir geçiş oldu. Hatta e, takip eden yatırımcılar hatırlayacaktır. Dolar endeksinde çok ciddi bir yükseliş gördük.
Kısa bir sürede Trump'ın başkanlığa gelmesiyle. İşte bu aslında dolara doğru bir yönelişti, daha likit varlıklara doğru bir yönelişti. O esnada da ons altına da bir e, yöneliş vardı güvenli liman özelliğiyle. E, diğer bir noktada merkez bankalarının alımları. E, burada Merkez Bankası alımları hala devam ediyor. Portföylerde, rezervlerde e, altının payı e, artmaya devam ediyor. Bunu Çin Merkez Bankası'nda gördük, Türkiye tarafında da gördük. E, işte Polonya tarafında vardı Merkez Bankası'nda, Rusya Merkez Bankası'nda. Bu merkez bankaların alımları da devam ediyor ve bu parametreler aslında ons altının yukarı doğru devam etmesine yol açtı ve o trend hala devam ediyor. Değişen bir nokta yok.
Merkez bankalarının burada alımlarını artırmasıyla ilgili ne söylenebilir? Yani ülkelerin burada özellikle işte Rusya Savaşı sonrası A B D tahvillerine olan e, bağımlılığını azaltmak mı diyelim, yoksa belirsizlikler çok fazla altının fiyatının yükseleceğine dair bir spekülasyon mu diyelim? Nasıl tanımlamak gerekiyor tam olarak?
Bunu birkaç noktada tanımlayabiliriz. Bir tanesi aslında pandemi dönemiyle birlikte başlamıştı. Pandemi döneminde özellikle e, hem e, dövizlere e, bağımlılık hem de tek bir e, portföyde bağımlılığın aslında piyasalarda ne kadar büyük bir risk unsuru oluşturduğu görüldü ve o yüzden de portföylerde sadece e, dolar endeksi değil veya sadece belli bir e, rezerv değil, bu rezervlerde bir miktar daha dağılımın çeşitlendirilmesine yönelik e, merkez bankalarının hareketi oldu. Daha sonra Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte özellikle Rusya'ya uygulanan yaptırımlar bazı ülkelerin e, A B D tahvillerinden nispeten pozisyonlarını azaltmasına, e, rezervlerinde ons altın payının arttırılmasına neden oldu ki bunların başında Çin'i e, sayabiliriz. Bu bir diğer Çin gibi ülkelerde bir miktar tedirginlik yarattı e, ve buradan alımları gördük. Ve son olarak da tabii ki enflasyon. E, enflasyon yüksek oluşu ve özellikle Trump'ın başkan seçilmesiyle e, küresel enflasyonun beklentinin üzerinde kalacağı endişesi merkez bankalarının e, enflasyondan korunma <laughs> aracı olarak e, altın tarafında altın portföylerini bir miktar arttırdığını görüyoruz. Aslında bu, bu nedenleri ana nedenler olarak sayabiliriz merkez bankalarının alımlarında.
Evet, burada peki biz ne yapalım? Yani vatandaş ne yapsın? Portföylerde altını artırmak gerekiyor mu? Hem içerideki malum belirsizlikler yine çok yükseldi, siyasi riskler taşıyoruz. Ee, özellikle tabii şu anda işte son e, bu İmamoğlu tutuklanma süreci sonrasında otuz milyar dolarlık bir rezerv yakımı oldu. Yani rezervlerimizde bir azalma oldu. Tahvilden çıkış vesaire derken e, bireyler de burada yatırımlarını koruyabilmek adına e, işte Türk lirasında mı duralım, biraz daha dövize mi geçelim noktasında döviz alıp döviz fonuna geçmek mi, altın alıp altın fonuna geçmek mi diye bize de mesela çok sorular geliyor. Yani bu seviyelerden mesela altın almak mantıklı mı? Sizin öngörünüzde mesela yıl sonu için altında beklentiniz fiyat olarak?
O, O zaman şöyle söyleyeyim, şu an itibariyle artık bütün dengeler değişmiş durumda ons altın tarafında. Ya bir tahmin yapabilmek çok mümkün değil çünkü burada temel parametrelerden ziyade özellikle güvenli liman özelliği, jeopolitik riskler gibi risklerin, yani ölçülemeyen risklerin hesaba girmesiyle birlikte tahmin yapmakta oldukça zorlaşmış durumda. Bu kadar kısa sürede zaten bütün tahminlerin üzerine çıkılmış olması ki sizin de belirttiğiniz gibi Nisan ayı başında sene sonu hedeflerine geldik. Hatta bazı kurumların sene sonu hedeflerinin de üzerine çıkmış durumdayız. Ve böyle olunca da aslında bunun ne kadar öngörülemez bir, bir şey olduğunu e, söyleyebiliriz. Peki bundan sonraki senaryoda ne olacak? Ne yapılması gerekir? Ben olsam ne yapardım diye bakacak olursak, şu anda biraz önce bahsettiğimiz ons altının yükselmesine neden olan parametrelerde bir değişim yok. Böyle bir değişim olmadığı için açıkçası ben e, trendde bir bozulma beklemiyorum. Trendde bir kırılma beklemiyorum. Ancak burada bu bahsettiğimiz parametrelerde bir değişiklik olmaya başlarsa o zaman satışların gelmeye başladığını, hatta trend desteklerinin zorlanmaya başlandığını görebiliriz. Ama o zamana kadar e, böyle bir şey ben görmeyi çok fazla beklemiyorum ve çok güçlü bir trend var. Yani geri çekilmelerde yüzde bir buçuklardan ikilere kadar bir geri çekilme olduğu zaman buralardan çok güçlü alıcılar geliyor ve hemen gene yine en ufak bir olumsuzlukta yukarı doğru hareketlenmeye başlıyor. Yeni zirvelere doğru gidiyor. Bu bize aslında trendin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Böyle bir durumda ne yapılması lazım? Böyle bir durumda yatırımcı olarak eğer bu, bu trendin içindeyseniz trendi mümkün olduğunca sürmek, yani trendin içerisinde kalmak gerekir. Ne zaman trend desteklerine gelirse ve destek seviyelerine gelirse o zaman alım yapmak daha mantıklı olacaktır. Çünkü şu anda kimse dediğim gibi tahmin edemiyor. Böyle durumlarda destek seviyelerine geldikçe alım, destek seviyeleri kırılınca da satış eğilimine gitmek en mantıklı süreç görüyor. Şunu şöyle anlatabilirim. Yani son hızla giden bir tren var, lokomotif var. Bunu durdurmaya çalışmak çok sağlıklı değil. O yüzden <laughs> mümkün olduğunca da ons altında short veya kısa pozisyon almak isteyen yatırımcılara da bunu böyle anlatayım. Eğer kısa pozisyon alınmak istiyorsa da trend destekleri kırıldığı zaman pozisyon almak, kısa pozisyonlar almak şu anda en sağlıklısı olacak. Destek seviyelerine geldiği zaman da uzun pozisyon almak sağlıklı olabilir. Tabii bunun içerisinde eğer pozisyonunuz varsa satmalı mıyım diye düşünüyorsanız da böyle durumlarda dediğim gibi çok hızlı giden bir trenin içerisindesiniz. Bu trenin ne zaman duracağı ve nasıl duracağı belli değil. Duracağı zaman da yavaşlamaya başladığı zaman işte onu hissettiğiniz zaman e, trenden inmek lazım. Peki o ne zaman olacak? İşte onu da trenin yavaşladığını, destek seviyeleri kırılmaya başladığı zaman anlayacağız. Bunu da bir örnekle açıklamış olayım.
Evet, burada şunu tabii merak ediyor herkes. Ne olursa o trend e, kırılabilir. Yani hani dediniz ya şu anda bir trend içindeyiz. Hani farklı bir haber akışı. Ne olabilir? Yani Trump zaten yeterince dünyaya e, bir belirsizlik salıyor. E, Yani dünyada da böyle bir hani işte küreselleşmenin artık giderek pandemiden bu yana yavaşladığı, e, oyunun tekrardan böyle kurallarının yazıldığı filan bir dönem. Çok uzun zamandır konuşuyoruz. Hani savaşla perçinlendi. Ya buradan dönüş olur mu bilmiyorum. Hani nasıl bakmak lazım? Ne, hangi açıklama işte buraya yarayacak? Mesela Rusya ile Ukrayna'nın e, hani barış imzalayacağı vesaire tabii bir sürecin de içerisindeyiz ama ya bu olsa bile hani şu anda dünyada yani herkes bir ekonomik pastadan, yani bir pastadan pay almaya, kapmaya çalışıyor. E, dünyada giderek bazı markaların böyle ciddi anlamda dominansının arttığı, Çin'in birçok e, yerde böyle yine kendi varlığını daha fazla hissettirdiği filan bir ortam. Yani bunun işte Avrupa'daki otomobil sektöründen tutun da birçok yere e, konumlandırabiliriz. Yani bilmiyorum nasıl bir trend değişikliği olabilir burada? Yani hangi haber akışı daha çok?
As-
Ben uzun vadeli biraz daha soruyorum tabii bunu. Altın yatırımcıları çünkü bizde çok böyle kısa vadeli al satçılar değildir.
Evet.
E, ama tabii bir yerde de böyle bir bozdurup işte biliyorsunuz bizde altın niye bozdurur? Ev alırken, araba alırken, mal mülk alırken ya da çeşitli ihtiyaçlarda yani evlenirken.
Aynen.
Dolayısıyla burada hani doğru noktayı bulmak tabii çok zor ama belki çok büyük bir haber akışı anlamında koyabileceğimiz ne olabilir?
Yani burada aslında şunu söyleyebiliriz. Yani parametreleri söylemiştik. Jeopolitik riskler, e, güvenli liman e, özelliği, faiz indirimleri ve e, enflasyon, merkez bankaları alımları gibi bir e, skala yapmıştık. Bunların içerisine baktığımız zaman aslında e, enflasyonun yüksek kalma eğiliminin aslında ons altındaki alımları e, en fazla etkileyen unsurlardan bir tanesi olduğunu e, görüyoruz. E, diğer bir noktada burada Trump'ın uygulamış olduğu politikalar diyebiliriz. Yani bu, bu, bu düzlemde baktığımız zaman eğer e, Trump'ın uygulamış olduğu politikalara rağmen Amerika tarafında ekonominin hala güçlü kaldığını ve e, e, faizlerin aşağıya gelmeye başladığını, enflasyonun da aynı şekilde aşağıya gelmeye başladığını görürsek, yani hedeflerin altına inerse o zaman ben ons altın tarafında çok sert satışların gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü bu, bu piyasalardaki o güvenli liman e, riskinin e, ons altın üzerinden kalkması anlamına gelecek ki bu anlamda özellikle jeopolitik risklerdeki iyimserliğe rağmen satışların gelmediğini görüyoruz. Bir anda orada e, bu sefer e, jeopolitik riskler kaynaklı kar satışlarında gelmeye başladığını göreceğiz. E, bütün bunlar birleştiği zaman aslında bu konuştuğumuz işte birkaç tane değer vardı. İşte merkez bankalarının alımları, işte enflasyon etkisi ve jeopolitik riskler aslında hepsinin Trump'ın uygulamış olduğu politikaları bir şekilde dolaylı bağlı olduğunu görüyoruz. Burada da Trump'ın uyguladığı politikalara rağmen Amerika tarafında hem enflasyon hem de faizlerin aşağıya geldiğini görürsek ki muhtemelen zaten bu paralel hareket edecektir. O zaman bir anda ons altın tarafındaki senaryoların değiştiğini ve satışların başladığını gör, görebiliriz. O zamana kadar alıcıların güçlü kalmaya devam ettiğini göreceğiz gibi gözüküyor.
Peki burada özellikle önümüzdeki dönemde, yani bugün önemli çünkü, bugün Trump'ın yapacağı açıklamalar önemli.
Kesinlikle.
Yani tarifeler bekleniyor. Ne bekliyorsunuz mesela? Özellikle şurada hani böyle bir e, beklentim var dediğiniz bir şey var mı? Şunun için de soruyorum bunu. E, belli ki önümüzdeki dönemde enflasyon riskleri yine yukarı yönlü. E, yani Fed zaten bunun farkında. O şekilde adımlar atıyor ama hani daha büyümelerin baskılandığı ama enflasyonun da yüksek kalacağı bir dinamik içerisinde olduğumuz varsayımı üzerine konuşuyoruz genelde. Ee, o yüzden hani bugün mesela ne duyarsak, aa işte bu da şaşırtır bizi falan dediğimiz bir şey var mı?
Aslında bugün açıklayacağı kararın sadece bir veya iki ülkeyi kapsayacağını düşünmüyorum ben. <clears throat> Yani ona yakın ülke kapsanması düşünülüyor. Ee, Bu da çok ciddi bir rakam açıkçası.
Hı hı.
Tabii böyle bir açıklama gelirse bu küresel büyüme açısından e, oldukça sıkıntılı bir e, sinyal olacaktır. Bu kadar ülkeye karşı bir anda ilave vergiler koymanız demek küresel ekonomideki yavaşlamayı tetikleyecek unsurlardan bir tanesi.
Hı hı.
Bu da borsalar tarafında, riskli varlıklar tarafında satışı beraberinde getirecektir diye düşünüyorum. Burada en büyük kriterlerden bir tanesi belki de en yakından takip edilecek olan Çin'e karşı açıklanacak önlemler, e, ilave vergiler.
Hı hı.
Çünkü Çin her ne kadar Amerika, yani Amerika Çin'in en büyük e, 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 ticaret ilişkilerinden bir tanesi. En büyüğü hatta ihracat tarafında Çin'in en büyük ihracatı Amerika'ya. Buraya uygulanacak vergiler öncelikle Çin tarafındaki yavaşlamayı beraberinde getirecektir. Çünkü buradaki ilave vergiler birçok e, ticareti engelleyecek nitelikte olacak. yüzde yirmiler, yüzde yirmi beşlerden bahsediyoruz. Çok ciddi bir rakam. E, böyle olunca da doğal olarak Çin'de yavaşlama beklenmesi e, gayet normal olacak. E, Çin'de bir yavaşlama beklersek dünya ekonomisinin e, büyüme tarafındaki lokomotifi zaten Çin dediğimiz noktada. O zaman küresel büyümede yavaşlamayı bekleriz. Tabii Çin tarafında yavaşlama derken burada emtialar da e, ön plana çıkıyor. Çünkü en, emtiaların en büyük aslında tüketicisi Çin. Böyle olunca özellikle endüstriyel metaller tarafında burada satış baskısını görebiliriz. Yani bütün total bakır tabii ki bakır tarafında göreceğiz bunu.
Bakır mesela, değil mi?
İşte tarım emtialarında mısır tarafında göreceğiz, pamuk tarafında göreceğiz.
Diğer endüstriyel metaller tarafında, demir cevheri tarafında göreceğiz, kömür tarafında göreceğiz. Yani aslında bir veya iki emtiadan bahsetmiyoruz, birçok emtiadan bahsediyoruz. Bunlardaki e, satış baskısı ağırlıklaşabilir. Özellikle bakıra söylediğiniz için şöyle söyleyeyim. Bu karar sonrası bakır tarafındaki son dönemde bir miktar yükseliş vardı ki bunu da sıklıkla konuşuyorduk yükseliş eğilimine. Burada kar satışlarının geldiğini görebiliriz. Bu noktada e, dikkatli olunabilir. Demir cevheri tarafında keza gene e, burada baskıyı e, görebiliriz. Pamuk tarafında keza görülebilir. Ama burada Trump'ın açıklamaları içerisinde ama dediğim gibi asıl en önemli e, etken e, kaç tane ülkeyi e, kapsayacağı önemli. Eğer yani zaten dört beşten fazla ülkeyi kastediyor, bahsediyorsak, eğer konu olacaksa zaten bu küresel yavaşlama ve doğal olarak borsalarda satışı beraberinde getirir. Ama asıl Çin tarafı. Çin tarafındaki etkisi, Çin'e uygulanacak hangi konularda vergi uygulanacak, bu önemli. Çünkü Çin'in şu huyunu da biliyoruz. Yani Amerika eğer ilave vergiler koyarsa Çin buna mutlaka misilleme yapacaktır. E, bu da e, küresel anlamda tüm ekonomileri e, etkileyecek nitelikte olacaktır.
Evet, yani gerçekten, e, yine <laughs> volatil bir gün bizi bekliyor belli ki. E, küresel borsalar adına elbette tahmin yapmak çok zor. E, orada S and P beş yüz daha da yükselemez artık buradan dediğimiz her noktada yükselmişti.
Aynen.
Ama, e, bu özellikle geçtiğimiz haftalardan bu yana yaşanan böyle bir hani düzeltme midir değil midir vesaire derken tabii biraz ana resme odaklanmak lazım. Gerçekten, e, bu tarifeler meselesi öyle sadece dediğiniz gibi işte ya ben bunlara işte şuradan bir kota uygulayayım gibi bir şey değil. E, çünkü ciddi bir, e, Amerika'nın açığı var, yani ticaret açığı özellikle Çin'e karşı.
Aynen.
E, Çin'in de en büyük pazarı Amerika. E, dolayısıyla yani tabii bizim yatırımcılarımız evet altın, e, fonlarına ilgi gösteriyor da altına ilgi gösteriyor ama biliyorsunuz değerli metallerin olduğu fonlar da var. E, bizim bünyemizde olmasa da. O yüzden onları da sormak istedim. Hani merak ediliyor işte gümüş gibi mesela. Hani şimdi bakır vesaire bunların içerisinde ol-, olan, e, fonlar da var ama bir de gümüş çok merak ediliyor. Gümüş biraz daha böyle büyümenin de, e, işte daha simgesi olan bir, hani sanayide de kullanılan bir materyal olduğu için, bir emtia olduğu için mesela gümüşe nasıl bakmak lazım? Böyle bir ortamda altın gümüşün korelasyonu bozuluyor mu mesela?
E tabii ki bozuluyor. Zaten altın gümüş rasyosundan da bunu görüyoruz. Yani gene e, son dönemlerin en yüksek seviyelerine gelmiş durumda altın gümüş rasyosu. Bunun en büyük sebebi de işte biraz önce sizin de bahsettiğiniz risklerin aslında bir miktar yatırımcılar tarafından hissedilip e, buna göre pozisyon alınması oluyor. Buna rağmen gümüş tarafında o kadar e, aslında bunu çok fazla hissetmiyor belki yatırımcılar e, altın gümüş rasyosuna bakmadıkları için.
Hı hı.
Ama altın tarafının çok daha güçlü kaldığını görüyoruz. Altın iki koşuyorsa gümüş sadece yarım koşabiliyor veya bir koşabiliyor bu durum içerisinde. E peki bu, bugünkü kararlar sonrasında ne olabilir?
Evet.
Evet, biraz önce bahsettiğimiz risk gerçekleşirse, yani küresel büyümede yavaşlama beklersek ki bekleniyor zaten bu tarz açıklamalar. O yüzden gümüş tarafında o baskıyı görüyoruz. Altın gümüş rasyosu yükseliyor. Önümüzdeki dönemde gümüş tarafının gene zayıf kalmaya devam ettiğini göreceğiz gibi e, gelmekte. Ama şöyle söyleyeyim e, yatırımcılara, aslında bu seviyelerde altın gümüş tarafında gümüşün daha tercih edilebilir e, olduğu seviyelerdir. Eğer önümüzdeki dönemde evet kısa vadede bir dalgalanma olabilir ama sonrasında bu küresel büyümedeki yavaşlamaların etkileri nispeten sınırlı kalacağını düşünüyorsa yatırımcılar, gümüş altına göre bu dönemde bu seviyelerde çok daha tercih edilebilir durumda ki ben aslında şöyle söyleyebilirim belki, eğer böyle bir şey varsa altın veya gümüş almaktan ziyade veya gümüş almaktan ziyade gümüşte uzun pozisyon, altında kısa pozisyon gibi bir arbitraj uygulanarak, bir pozisyon alınarak aslında buna hem gümüşteki o geri çekilmeler olsa bile o riskten korunmuş olur, hem de altın gümüş rasyosu tarafındaki o e, e, farktan e, faydalanılmış e, olabilir.
Hı hı.
Bu çok daha makul bir e, seçenek gibi geliyor bana e, bu dönem içerisinde. Peki bu dönemde
Yani şu seviyeden altın almak yerine belki gümüş de bir opsiyon olabilir diyorsunuz.
aynen bir opsiyon olabilir. Bu e, yatırımcıların tabii gelecek döneme göre, bak beklentilerine göre değişir.
Hı hı.
Tabii yarın e, resesyonun içerisine girersek tablo daha da farklı olabilir. O zaman altın gümüş rasyosunun daha yüksek.
Var mı sizce resesyon riski?
Şu anki görüntüye bakacak olursak şu anda henüz resesyon e, riski, e, yani risk var tabii ki e, ama çok gerçekleşebilir mi? Çok gerçekleşebilir olduğu gözükmüyor şu anki yapı içerisinde.
Hı.
Gelecek verilere bir miktar daha bakmak lazım.
Evet.
Ama yani Trump'ın uygulayacağını söylediği veya açıklayacağını söylediği vergiler gerçekten de dünya ekonomisini nasıl etkileyecek ki bu ciddi bir soru işareti. Yani burada aslında bütün dünyadan bağımsız küresel büyümedeki yavaşlamadan bahsederken, böyle bir etkisi olabileceğinden bahsederken asıl Amerika içerisinde hem enflasyonu yükseltip hem de ekonomide yavaşlamaya yol açabilir. İkisi aynı anda gerçekleşecek bir duruma yol açabilir. Aslında en büyük risk Amerika tarafında bu. Bunun ihtimali bir miktar daha artmaya başladı e, Trump'la birlikte.
Hı.
Zaten piyasada bunu fiyatlamaya başladı. Özellikle borsalar tarafında bunun etkilerini görmeye başladık. Bu ne kadar gerçekleşebilir?
Evet.
Bu gerçek, evet.
Vadelilerde satışlar var zaten, değil mi? Hı hı.
Aynen. İşte bu ne kadar gerçekleşebilir? Eğer bu gerçekleşirse o zaman altın gümüş rasyosunun daha yukarılara gittiğini görebiliriz. Ama ben orta ve uzun vadede altın gümüş rasyosunun bu seviyelerde gümüşün daha tercih edilebilir olacağını düşünüyorum hala.
Evet. Piyasa kapanışına yakın bir saatte Amerika'da bu, e, Trump'ın açıklamaları bekleniyormuş bu arada. Ona bakıyordum bir yandan. Bir de şöyle tabii grafiği gösterince, e, yatırımcılarımız zaten hani yakından, e, takip ediyor ama bakın yani iki bin yirmi dört Aralık'ta ne olduysa oradan sonra yani ciddi anlamda bir yükseliş, e, trendine girmiş altın. E, hepimizin hatırladığı tabii ki oradaki fiyatlamalar iki bin beş yüz seksen sekiz mesela. Şimdi bakınca böyle yani nereden nereye diyorsunuz ama Sadece değil mi?
Evet.
Yıl sonundan bu yana bile inanılmaz bir ralli bu. Yani çok uzun zamandır görülmemiş bir ralli. Ee,
Kesinlikle, bir de geri, geri çekilmeler de çok sınırlı. Yani e, geri çekilmelerin bile çok sınırlı kaldığını görüyoruz zaten.
Hı hı.
Yani yukarı eğilimin gittikçe arttığı bir e, trend var şu anda.
Evet. Şimdi sorular da geliyor bu arada. Hani altın dijital mi almak, madeni almak mı diye. Dijital derken fondan bahsediyorlar diye ben düşünerek hamı söylüyorum. Ee, altını fon olarak almak bir alternatif. Yani biz hep anlatıyoruz işte fiziki saklama koşullarının zor olması, alım satım makası vesaire diye. Biliyorsunuz fon olarak alınca da orada, e, saklamak kolay. Alım satım makası yok. Bir de altının üzerinde de bir getiri elde etme, e, ihtimali de, e, oldukça yüksek oluyor. Garanti diyemiyoruz elbette, biliyorsunuz fon olduğu için ve altında aslında güvenli liman diyoruz ama bu fonların, e, dövize endeksli fonlarda olduğu için aslında, e, riski de yüksek fonlar haliyle, ama altın genel olarak, e, güvenilir bir yatırım aracı olarak uzun vadeli hep, e, düşünüldüğü için seviliyor. E, bir de altını olanlar <laughs> beklesin mi satsın mı diye bir <laughs> yorum gelmiş ama onu da söylemek çok zor. Biz genel perspektifi çizdik. Hani gümüşe de değindik. Artık çıkarımlarınız buradan, e, size kalmış diyelim. Alper Bey'e de selamlar tekrardan. Eklemek istediğiniz bir şey var mı peki? Yani bu dönemde özellikle böyle bir, e, bu metallerden altın, gümüş, bakır vesaire ya da onların bulunduğu değişken fonlardan ya da, e, işte değerli metaller fonlarından, e, böyle bir sepet mi yapsınlar, ağırlığını mı artırsınlar? Ne kadar altın taşımak ya da bu emtiaları taşımak, e, sizce makul olabilir?
Yani şu dönem içerisinde açıkçası çok emtialara yatırım yapılacak bir dönem değil. O yüzden de bir sepet oluşturma konusunda ben bir miktar temkinliyim, çekimser kalacağımı söyleyebilirim. Burada ne yapılabilir? Burada emtia bazlı seçenekler yapılabilir ki burada hemen çok kısa bir not. Bir önceki yorumunuza da bir atıfta bulunmak istiyorum. Günümüzde altını fiziki olarak tutmanın hem alım satım marjlarındaki farktan dolayı hem de saklama maliyetlerinden dolayı aslında çok da fazla bir avantajı kalmadığını <laughs> söyleyebilirim. O yüzden de fiziki olmayan dijital altın çok daha fazla tercih edilebilir noktada, özellikle piyasaların bu kadar hızlı hareket ettiği bir noktada diyeyim. Buraya, buraya bir e, küçük bir not düşeyim. Bundan sonraki dönemde de e, bakacak olursak aslında e, altın tarafının e, önümüzdeki dönemde e, bir miktar daha e, işte tercih edilebilir olması ve sepetler içerisinde yer alması beklenebilir ama dediğim gibi destek seviyelerine geldiği zaman tercih edilmesi çok daha sağlıklı.
Hı hı.
Yani ben yeni bir alım için e, bu seviyelerden değil, destek seviyelerine çekildikçe alım yapmayı tercih ederim. Elimde varsa tutarım. Destek seviyeleri kırılınca da e, satış yaparım veya e, ne, Kısa pozisyon almak istiyorsam kısa, kısa pozisyonda o zaman e, almayı tercih ederim. Böyle söyleyeyim. Peki alternatif emtialar var mı? Bu dönemde yatırım yapabileceğimiz emtialar var mı? Bu dönemde de birkaç tane noktaya değinmek belki uygun olabilir. E, işte endüstriyel metaller tarafında şu anda eğer e, bir e, tercih edilebilir bir durum olacaksa, ki ben hala yatırım yapmayı tercih etmem şu dönem içerisinde endüstriyel metallerde, çünkü riskler çok fazla. Biraz önce bahsettiğimiz Trump bugün bir açıklama yapar, öyle bir açıklama yapar ki yarın bütün emtialarda yüzde beş, yüzde on geri çekilme görebiliriz. Yani bu, bu tarz riskler mevcut. Böyle bir ortamda doğal olarak çekimser kalmak her zaman iyidir. Ama arz talep dengesinin talep tarafında daha fazla olduğu emtialar, endüstriyel metalleri söyleyeyim. Bakır, zaten bunu uzunca bir zamandan beri söylüyorum ki zaten kısa kısa dönemli zirve seviyelerine de gelmiş durumda.
Evet.
Burada bakır tarafındaki talep devam edecek. Burası bir gerçek. Yenilenebilir enerji devam ediyor. Elektrikli araçlar devam ediyor ve Çin tarafında devam ediyor ki Çin otomobil sektörünün ne kadar etkili olmaya başladığını gördük. Bu da doğal olarak bakır talebini etkiliyor. Bakırdaki talep devam edecek. Yatırımcılar bunu söyleyeyim. Diğer tarafta demir cevheri, özellikle gene Çin tarafından çok fazla tüketilen bir ürün, ithalatı yapılan ürünlerden bir tanesi. Çin'in özellikle yapmış olduğu iç teşvikler, uygulamış olduğu ihracatı e, tolere etmeye yönelik iç teşvikler burada demir cevheri fiyatlarını yükseltiyor. Burada talebi arttırıyor. Demir cevheri bu anlamda e, ön plana çıkabilir e, endüstriyel metallerden. E, tarım emtialarına bakacak olursak da orada da e, şeker ve e, kahve tarafında e, özellikle Brezilya kaynaklı etkiler olduğunu söylememiz mümkün. Burada şeker tarafında bir miktar toparlanma görebiliriz. Kahvede talep e, devam ediyor. Arz sıkıntıları var. Bunlar devam edecektir. Bunların da devam edeceğini söyleyebilirim. Bir noktada belki e, petrolü açayım. Petrol tarafında zayıf ve olumsuz şartları görüyoruz. Eğer petrol tarafı da yetmiş beş seviyelerine yaklaşırsa ve hadi olmadı bir yaptırım veya sürpriz bir haber oldu seksen dolar seviyelerine gelirse de burada kar satışı için veya satış için fırsat olacaktır diyebilirim.
Hı hı. Evet. Peki çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Yani konuşmadığımız şey kalmadı bence ama en önemli konu bugün itibariyle yine Trump'ın o iki, e, dudağı arasından çıkacak sözlere kalmış durumda. Takip edelim bakalım. Ee, biraz böyle volatil bir gün belki de bizi bekliyor olabilir.
Aynen.
Hatta bugün, yarın ve önümüzdeki günlerde. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.